Allah sizden razı olsun. Bu gözlerim senin gibi bir muallim gördü ya. Evime kadar gelip hadi diyen, kalk gayrı diyen bir muallim gördü ya. Gam yemem gayri, gam yemem. Yapın oğul. Hizmet de yapın, gönül de yapın. Uyandırın bu milleti.
Hocam,
Zahmet etmeyin evladım.
kitap okurken düşündüm ve sohbet şart.
E, tabii iyi olur.
Herkes evlerine ve kahveye kapanıyor. Diyorum ki bir sohbet meclisi kursak. Susuyorsunuz. Bir şeyler söylesenize.
Bizi susturmuşlar evladım. Gayri konuşmasını beceremeyiz.
Ama...
Susturdular dedim ya. Susturdular. Susturdular.
Sen burada bekle. Gel. Bu ne ulan? At şunları dışarı! Yürü!
Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı uludur. Şüphesiz bilirim, bildiririm, Tanrı'dan Başka yoktur tapacak.
Gayrı yeşeremem. Ama sizin yeşerdiğinizi görmüyor muyum? Ağlıyorum be evladım. Sevincimden ağlıyorum. Seni gördükçe sanki her yanda senin gibi öğretmenler var. Durmadan hakikati anlatıyorlar. Durmadan çoğalıyorlar. Koca dünyayı yeşertiveriyorlar. Görüyorum evladım. Görüyorum da... Demek ki biz boşuna çile çekmemişiz diyorum. Bu kitap hediyem olsun sana.
Sağ olun.
Güle güle evladım.
Allah'a ısmarladık.
Yağmur gibi geldi yağdı. Şimdi de bir yağmur gibi gidiyor. Ardında bereket bırakıyor. Gayrı ekinler yeşerecek. Gayrı sürgün verecek ağaçlar. Sürgün, sürgün, sürgün. Çünkü yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Yağmur. Onlar şaşmış. Acı çekmişler. Korkmuşlar. Kabuklarına çekilmişler. Dünyaya ve insanlara, hele başta bulunanlara küsmüşler. Ama inkişaf gereklidir. Bu millet masumdur. Zulme uğradığı için masumdur. Ne kadar acı çekseler de sabretmesini bilirler. Bazıları cehaletin esiri olabilir. Ama vakti gelince hadiselerden ibret alıp yaptıklarından pişman olurlar. Onlar mahzundur. Onlar sevgi doludur. Sevmek gerek. İnsanları sevmeli. Dünyanın en güzel insanı olan Anadolu insanını canımız gibi sevmeli. Severek korkularını ve tedirginliklerini dağıtmalı. Sevmeliyiz onları. Allah insanı sevgiden yarattı.
Benden sana hediye olsun. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Yolun açık olsun. Güle güle.
Dinleyeceğim. Yine bana yol göründü, hoşça kal kendim. Yollar uzun, türkü söyler dinleyeceğim. Hüzün gelir peşin sıra taşıyacağım. Nasıl olsa memleketimdir, insanlarım bir. Nasıl olsa memleketimdir, insanlarım bir. Çocuklar, çocuklar, her tarafta bir. Çocuklar, çocuklar, her tarafta bir. Üzülmeyin dostlarım, üzülmeyin siz. Sürgünden ülkemde bilirsiniz siz. Üzülmeyin.